Trene geldik. Aa, treni nasıl kullanıyorsun sen böyle? Çok komik. Ah, Fatih Selim treni eliyle sürüyor. Bin istersen ben seni çekeyim hadi. Bin. Ama oraya para atmamız lazım. Paramız kalmadı. İstersen top havuzuna girebilirsin. Hadi gel top havuzuna girelim. Ne? Buna mı? Sarı arabaya mı binmek istiyorsun? He, ama ona da paramız kalmadı. Onu da çalıştıramayız artık. Çalıştıralım mı? Araba bozukmuş öyle dedi babam bana. Bozuk değil miymiş? O zaman bekle. Dur hemen jeton alıp gelelim. Jeton alacağız şimdi. Babası jeton almaya gitti Fatih Selim'in. Baksana bana bir. Fotoğraf çekeyim bari bu arada. Ne var? Ne var orada? Top havuzu var değil mi? Bak. Bu ne? He, burada da bir tane böyle bir yumruk atıyorsun. Bum yapıyor değil mi? Abilere göre, abilere göre, çocuklara göre değil. Küçük çocuklar büyüyünce kullanabilirler onu değil mi anneciğim? Fatih Selimler büyüyünce mi kullanırlar? Evet. Ne bu anneciğim? Bumblebee arabası mı bu? Gerçekten mi? <gasps> Ben anlamamışım. Bu Bumblebee arabasıymış arkadaşlar. Bakın. Burada da resmi var. Bumblebee arabası gördünüz mü? Süper. Şurada da düğmesi var. Bak bak bak. Babam para getirdi. Yaşasın. Evet, jeton aldık. Al bakalım jetonunu. Şimdi nereye atacaksın? At bakalım. Oley. Aa, bozukmuş anneciğim. Bir daha at bakayım. Bir daha tekrar. Oo, bozuk işte, gördün mü? Gel başka oyuncaklarda deneyelim onu. Hangisini atalım? Hangisini? Onu atma, bak şunu at. Arabayı atabilirsin istersen. Biraz önce onu çok sevmişsin.
Araba sür babacığım, araba sür.
Bununla mı istiyorsun? Peki ona bin o zaman. Şimdi bir anda hareket ederse bu tren nasıl gideceksin peki? Düğmesine de basıyoruz, çalışmıyor. Aa, çalıştı. Çalıştı. Ta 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 ta. Fatih Selim trenci. Fatih Selim trenci. Tren olmuş, trene binmiş. Fatih Selim trene binmiş. Oy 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 oy. Ben de peşinden gidiyorum. Güler yüzlü bir tren Thomas. Thomas bu Thomas. Tren Thomas, gördün mü? Evet, bu tren Thomas'ı çok sevdim ben. Harika. Bumblebee bozulmuş, tren Thomas çalışıyor. <laughs> Çok tatlıymış bu anneciğim. Sen peki tren Thomas'ı çok mu seviyorsun anneciğim? He? Çok mu beğendin bunu? Bak inme inme. Tren giderken inilmez, düşersin. Yavaş yavaş hop yavaş anneciğim. Dikkatli inmeliydin. Tren kendi kendine gidiyor. Oo. <laughs> Tren gidiyor. Gitmesin. Ah, Fatih Selim treni durdurdu. Spiderman güçleriyle treni durdurdu. İnanmıyorum. Tren nasıl durdu öyle Fatih Selim? Gidemiyor. <laughs> <laughs> Gidemiyor tren. Fatih Selim trenin önüne geçti ve treni durdurdu. Oo, Fatih Selim ya yapma, gitsin, bırak treni. Gitsin anneciğim. <laughs> Hem de tren hareket ederken trene binebiliyor. Görüyor musunuz? Fatih Fatih Selim, Spider-Man de binsin mi? He? Spider-Man de binsin tabii ki. Aa, evet, top havuzuna da gideceğiz biraz sonra. Top havuzunda ne güzel bak oyun kuracağız. Nereye gidiyorsun sen? Nereye nereye? Ah, şimdi arabalara mı binmeye karar verdim? Bak tren kendi başına gidiyor şu anda. Gidiyor, kendi başına gidiyor. Fatih Selim treni terk etti. Buraya nereye geldi? Araba oyununa geldi ama araba çalışmıyor işte. Araba çalışmıyor maalesef. Kocaman bir direksiyonu var. Bakayım. Baksana, vuu, gerçek araba direksiyonu var bunda. Wow, süpermiş. Ne? O da mı bozuk anneciğim? Tamam, bozuksa yapacak bir şey yok o zaman. Bunları tamir etsinler abiler, söyleyelim, tamir yapsınlar. Çalışıyor mu? Sür sür o zaman, çabuk çabuk sür hadi. Hızlı hızlı sür anneciğim, çabuk. Fatih Selim bakın nasıl araba kullanıyor. Oo, kocaman adamlar gibi araba kullanıyor. Hem de büyük direksiyonla. Süper. Çok güzelmiş. Peki Fatih Selim, kamerayı kapatıyorum. Bir hoşça kal der misin bana? Bay bay der misin? Bay bay yap, bay bay yap. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.